Dar ve orta gelirliler için TOKİ yeni bir adım daha atmıştı ve bu kapsamda 24 ilimizde 3151 konutu daha kurayla sahiplerine kavuşturmayı amaçlamıştı. Şimdi o illerimizden biri de Tokat. Tokat'a gideceğiz. Murat Onur muhabir arkadaşımız bizi bekliyor. Hemen dönelim Tokat'taki TOKİ projeleri neler? Bir TOKİ evinde Murat aynı zamanda bize orayı da gösterecek. Hem de projelerin detaylarını anlatacak. Söz Murat'ta.
Merve, gerçekten ben evden içeriye girdiğim anda hayran kaldım diyebilirim. Son sistem teknolojiyle yapılmış ve tamamıyla güvenli evler. İlk başta bundan bahsetmek istiyorum ki depreme dayanıklı konutlar diyoruz ya hep işte o konutlar Toplu Konut İdaresi tarafından vatandaşlara dar gelirliye ve orta gelirliye sunulmaya başlandı. Bizler şu anda bir TOKİ evinin içerisindeyiz. Bakın burası evde en çok vakit geçiren kadınların en çok kullandığı alanlardan bir tanesi mutfak bölümündeyiz burada. Çok özel dolaplar yapılmış, armatürler, musluklar takılmış. Yine burada çamaşır makineleri, bulaşık makineleri ve fırınlar içinde özel alanlar mutfaklarda yapılmış. Hemen dışarıya doğru ilerlediğimiz zaman ise 24 ilde 3151 konut için kura çekimi yapılacağını ifade edebiliriz. Başvurular 18 Temmuz 4 Ağustos tarihleri arasında olacak. 2+1 ve 3+1 daireler için 163 bin TL'den başlayan fiyatlarla 1442 TL'den başlayan taksitlerle vatandaşlar ucuz bir şekilde ev sahibi olabilecek. Tabii şu anda mutfaktan çıktık. Salon kısmını gösteriyoruz. Bakın salonda oldukça planlanmış, yapılmış ki manzarası da TOKİ'lerin oldukça güzel, onu da söylemekte fayda var. Tabii ana paranın %10'u, 12'si, 15'i ve 25'i olmak üzere peşinatlar vatandaşlar tarafından ödenecek. Geri kalan para ise %96 ay, 108 ay, 120 ay, 180 ay ve 240 ay vadelere bölünecek. Yani eğer bir evin değeri 200 bin liraysa bu evi %10'unu yani 20 bin lirasını vatandaş peşinat olarak ödeyecek ve sonrasında geri kalan parayı ise 240 aya verebilecek ve ev sahibi olacak. Bakın şu anda bir yatak odasını gösteriyor kameraman arkadaşım sizlere. Yine yatak odaları da oldukça geniş diyebilirim. Bir diğer odası da hemen sağ tarafta 2+1 olarak planlanmış ve 3+1 olarak planlanmış evler. Vatandaşlar istediklerini tercih edecekler. Tabii TOKİ'de ev almak için başvuru şartları da var. Bu şartlar neler? 18 yaşını doldurmuş olmamız gerekiyor. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak şartı var. Daha önce TOKİ'den konut almamış ve kredi kullanmamış olunması gerekiyor. Bir hane halkı adına yalnızca bir başvuru yapılabilecek. Bakın banyosunu da gösterelim. Gerçekten çok modern ve konforlu bir şekilde planlanmış evler, gerçekten çok ferah ve rahat. Yine çelik Hemen şu detayı da belirtmek istiyorum. Tüm evler depreme dayanıklı ve özellikle yangın sistemine, hemen tavanda gel Ufuk onu da göstereyim. Yangın sistemine varana kadar yapılmış kapılar çelik kapı olarak planlanmış. Burada kapının girişinde de yine görüntülü diyafon sistemleri, yani en son en akıllı evlerde kullanılan sistemler burada kullanılmış. Gerçekten TOKİ'nin evleri muhteşem diyebilirim ki normalde böyle bir evlerin fiyatı piyasada 1,5-2 milyon lira arasında değişiyor ama bu evlerin fiyatları 163 bin liradan başlıyor. Tabii şehir şehir değişiyor bu evler. 163 bin liradan başlayıp 200'e 300'e kadar evlerin fiyatları çıkıyor. Ancak sunulan vadeler özellikle peşinatla birlikte oldukça cüzi rakamlara Toplu Konut İdaresi Başkanlığı vatandaşlarımızı ev sahibi yapmak için yoğun bir şekilde çalışıyor ki işte biraz önce söylediğim gibi yine vatandaşlarımız başvurular 18 Temmuz ve 4 Ağustos tarihleri arasında gerçekleştirebilecekler. Bu evlerden almak isteyen vatandaşlarımızın da bu tarihler arasında muhakkak müracaat etmesi gerekiyor diyelim. Alanlara, oturacaklara hayırlı olsun deyip sözü İstanbul stüdyolarını sizlere bırakalım Merve.